Çek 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 çek. Abi çalma, böyle kalsınlar. Sabaha kadar böyle kalsın. Devam devam, böyle kalsınlar. Yoruldunuz mu?
Halil beni duyuyor musun Halil? Kaldırayım mı kaldırmayayım mı? Siz az oturmuşken biz beş dakika dinlenelim öyle gelelim Halil. Ne diyorsun?
Bir çay molası verelim, siz öyle kalın.
Bir çay içelim gelelim. Siz bekleyin biraz. Cumali abi kaldıralım mı Cumali abi? Efendim siz alkışlarsanız kaldıracağız. Alkışlamazsanız kaldırmayacağız. İsterseniz alkışlamayı kaldırmayalım. Haydi o zaman.
Kör oğulları, boşuna seni, gitti dalları, çiğ köftenin tadına.